Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Atatürk Orman Çiftliği alanlarının da Kaçak Saray'ın hemen karşısına Millet Ormanı yapma konusu gündeme geldi. Ee, ve bununla ilgili bir Beştepe Millet Ormanı ihalesi açılmıştı Orman İşletme Müdürlüğü tarafından ve biz de bunu yargıya taşımıştık. Onun üzerine de e, Orman Genel Müdürlüğü ile e, görüştük. Orada da e, işte yani biz oraya ağaç dikmeye çalışıyoruz, proje yapmaya çalışıyoruz falan derken zaten e, Atatürk Orman Çiftliği'nin ismini değiştiremezsiniz dediğimizde de bir isme mi takıldınız demişlerdi ve geçen haftanın gündemi aslında e, Mustafa Kemal Atatürk'ün takıldığımız o ismiyle birlikte gündem olan Atatürk Orman Çiftliği arazisinin Millet Ormanı'na dönüştürülmemesi süreciydi. E, kamuoyu da buna gerçekten e, olumlu tepki verdi. Orman Genel Müdürlüğü açıklama yapmak zorunda kaldı. Biz işte Atatürk Orman Çiftliği'nin adını değiştirmiyoruz. Atatürk Orman Çiftliği'nde Beştepe Millet Ormanı yapıyoruz diye. Aslında bu da doğru değil. Zaten Atatürk Orman Çiftliği Atatürk Orman Çiftliği'dir. Altına parantez içerisinde Beştepe Millet Ormanı'nı yazmaları da doğru değil. Zaten hukuksal sürecimiz devam ediyor. O devam ederken tabii E, bu hafta gündeme düşen Atatürk Orman Çiftliği'nde yapılan A B D Büyükelçiliği'nin inşaatının tamamlanması ve A B D Büyükelçiliği'nin de böyle büyük bir keyifle işte yeni binasına taşınacağını duyurmasıydı. E, Atatürk Orman Çiftliği arazilerinde hukuksuz bir şekilde yapıldı A B D Büyükelçiliği. Belki izleyenlere bir kez daha hatırlatmakta fayda var. E, Atatürk Orman Çiftliği arazileri kanunla, kiralama yoluyla ve tahsislerle aslında e, devrediliyor. Özellikle kanunla bir başkasına devredilmesi gerekiyor. bin dokuz yüz seksen üç yılındaki en son devir yapılan, kanunla yapılan devir Atatürk Orman Çiftliği alanlarından e, belli parsellerin Gazi Üniversitesi'ne verilerek tıp fakültesi yapılması şartıyla bin dokuz yüz seksen üçte yapıldı. bin dokuz yüz seksen üç tarihini hatırlarsanız on iki Eylül'ün hemen e, ertesi olan e, tarihler ve zaten e, bu tahsisle birlikte ama şartlı tahsis edildi. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi yapsın diye. Gazi Üniversitesi burayı yıllarca tıp fakültesi olarak yapmadığı gibi parasını da ödemedi. E, defalarca kez de Sayıştay'ın e, raporlarına gündem oluşturdu. E, Gazi Üniversitesi sonra burayı bir şekliyle bir şey yoluyla TOKİ'ye devretti. Yani kendisine şartlı olarak verilmiş Atatürk Orman Çiftliği arazisini tıp fakültesi yapmak için verilmiş olan Atatürk Orman Çiftliği arazisini TOKİ'ye verdi. Zaten parasını da ödeyememişti biliyorsunuz. Parasını e, ödediler. Tam bu devirden önce e, bir firma ödedi. O firmanın ismi de Sayıştay raporlarına geçti. O parayla birlikte bu kez e, sanki Atatürk Orman Çiftliği'ne Gazi Üniversitesi parayı ödeyip oranın e, devrini almış gibi e, hülle yoluyla TOKİ'ye devretti. TOKİ de bu e, işte altı parseldi galiba. Bunların e, bu parsellere ticaret ve konut planı yaptı. Bunlar yargıya taşındı e, ve iptal edildi. Sonra bu parsellerin ikisini e, A B D Büyükelçiliğine sattı. Şimdi bütün bunların hepsi zaten bir e, hukuki sorun ve aynı zamanda da hepsi Atatürk Orman Çiftliği arazisi, menşei Atatürk Orman Çiftliği şartlı bağışla verilmiş, yani tıp fakültesi yapılması için Gazi Üniversitesi'ne verilmiş olan TOKİ'ye devredilen ve oradan da A B D Büyükelçiliğine satılan, hülle yoluyla satılan Atatürk Orman Çiftliği arazisidir dedik biz. Bunun e, defalarca kez söyledik. Protokolü yargıya taşıdık. Gazi Üniversitesi'ni dava ettik. E, ruhsatına, e, ruhsatı için Mimarlar Odası'ndan onay alması gerekiyordu. A B D Büyükelçiliği'nin projelerini onaylamadık. Mimarına izin vermedik. Hatta A B D Büyükelçiliği bizi projeyi tanıtmak için e, davet etti. Projeyi anlatmak için. Oraya giden bizim uzman ekibimiz dedi ki biz sizin projenizde değil derdiniz bu projeyi burada yapmanızla ilgili, burası Atatürk Orman Çiftliği arazisidir, burada yapmayın dedi. Uzman ekibimiz de onu söyledi. Şimdi bütün bu süreçlerde zaten plan davalarında yürütmeyi durdurma alındı ama inşaat devam etti ve aslında A K P iktidarının Atatürk Orman Çiftliği arazilerindeki hukuksuzluğunun bir boyutu da işte A B D Büyükelçiliğine satılmasıyla yaşandı ve biz o dönem aslında A B D Büyükelçiliğine de çağrı yaptık. İşte o zamanki A B D Devlet Başkanı'na da çağrı yaptık. Bundan vazgeçin. Burası Atatürk Orman Çiftliği arazisi, Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyeti geçerli, A U Ç kanunu geçerli diye, ama maalesef işte burası Türkiye, iktidar e, A B D ile o kadar çatıştı çatıştı, ruhsatı iptal et dediğimizde, e, işlemi iptal et dediğimizde e, bunu yapmadı bu, ve bunun da A B D ile kurduğu işte bu karşıtlık ilişkilerinin de göstermelik olduğu çok açık ortaya çıktı ve bugün e, A B D Büyükelçiliği hukuksuzluk abidesi olarak e, bitmiş e, durumda. Dolayısıyla e, yani biz çok açık bunu kamuoyuna da ifade ettiğimiz için burada da ifade etmek isteriz. Atatürk Orman Çiftliği'nde Kaçak Saray neyse A B D Büyükelçiliği odur. Bizim için yok hükmündedir. E, hukuksal süreçlerimiz devam ediyor bizim. Yani e, çok zorlu süreçlerdir bunlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar giden süreçlerimiz var Atatürk Orman Çiftliği'nde. E, bu kabul edilebilir bir durum e, değil. E, yani önümüzdeki e, biz
Peki bir gelişme var bu arada. Ee, özellikle E, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreci de var dediniz.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreci Kaçak Saray'la ilgili devam ediyor biliyorsunuz. yirmi iki Temmuz'da kadar bize süre vermişlerdi dostane çözüm için devletle. Biz bu çözüme hazır olduğumuzu, şartlarımızın olduğunu ifade etmiştik Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Ama iktidar kanadından herhangi bir şey çıkmadı. Bizim e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gönderdiğimiz e, dostane çözüm için şartlarımız var, E, biz görüşmeye hazırız dediğimiz e, yazıyı e, iktidara, hükümete göndermiş durumdalar görüşmeye başlayın diye. Ama bu konuda da e, hükümet tarafından bir ses yok. Dolayısıyla e, yani onlardan ses çıkmazsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, davayı görmeye başlayacak ve hükümetten savunma isteyecek.
Peki bu arada çok ilginç bir açıklamanız var. Yani bu A B D e, Büyükelçiliğine de bir tepki gösterdiniz. Kaçak saray neyse elçilikte odur diye. O da ilginç yani aslında gerçekten. Yani nasıl ki işte deniz gezmişlerin çok da açık bir şekilde ifade edeyim. E, denize döktükleri evet yani altıncı filoya karşı tavır almışsa yani siz de adeta yani elçiliğe açık bir şekilde e, tavır alıyorsunuz.
Altı.
Önemli. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ya tabii ki burası Atatürk Orman Çiftliği arazisi. Hukuksuzluğun olduğu yerde e, hukuksuz bir şekilde Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyetine ve yargı kararlarına rağmen yapılmış, A K P'nin hukuksuzluğunun bir parçasına ortak olmuş A B D Büyükelçiliğini bizim için yok hükmündedir. İstediği kadar e, işte dünyanın bir numarasının e, büyükelçiliği e, olsun. E, Allah bizi de e, A B D'ye muhtaç etmesin, kapısına gidip vize için başvurmayız zaten, bize de vermezler. E, dolayısıyla e, yani A B D Büyükelçiliği evet yanlış yapmıştır. E, A K P'nin hukuksuzluğuna e, ortak olmuştur. E, dolayısıyla bizim için e, A O Ç'de yapılmış yeni bir hançerdir bu Kaçak Saray'la birlikte ikinci hançerdir. E, onun için yok hükmündedir bizim için. Bunun altını çizmiş olalım.